Sakin ol. Sakin ol. Sürekli bana mı vuracak?
Abi bir şey düştü senden. Bir dakika bekle. Aldın mı? <laughs> Nerede? Bu düştü. Şey, takoz.
Oba.
<laughs> Ona bak.
Size bir şey oldu mu?
Yo yo, normal yola düştü.
Yok, sizi gördüm zaten.
Yok yok, sen döndün ya. Biz senin tam arkandayken düştü.
Dönerken bu düştü yere.
Aynen. Dönerken düştü.
Sizde bir şey yok.
Yok yok abi, biz seni uyarmak için sadece aldık.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Hadi görüşürüz.
Aman dikkat edin.
<laughs> Eyvallah.
Araba sürücüsünün motorun yerini izinsiz değiştirmesi tartışmaya sebep oldu.
Dokunuyorsun ki abi şimdi.
Araba park edemiyor.
Tamam da bu da araç yani şimdi dokunman hakkın var mı şu an sence?
Az geri çek.
Tamam da ben park etmişim. Sen niye geri çekmeye çalışıyorsun ki o motoru?
Zaten yeri var motor. Şöyle park Bir araba daha girebilir yani.
Yeri var da işte. O arabanın da çıkması lazım yani.
Çıkabilir ya.
Ulan bugün inşallah nasip edersin şundan. Hedefe kilitlendik, sola doğru kaydık. <laughs> Sen sola geç, sola geç, sola geç, sola geç. Ya senin ben... Bu ne yapıyor lan? Ben şimdi haklı değilim. Bende de salaklık var yani, gidebilirdim ama bu kadar da salak olunmaz ama ya.
Motorcu seyir halindeyken bir kazaya tanık oldu. Bu arabaya çarpan kişi kaçtı. Motorcuysa onun peşinden gitti. Ön lastik çıkmasına rağmen jantla kaçmaya devam ediyor.
Sürücü arabayı yolun ortasında bırakıp uzaklaştı. Panikleyen sürücünün bu hareketi sizce ne anlama geliyor?
Kameran da var.
Evet. Değil mi? Hangisi?
Polis ve çevredeki vatandaşlar kaçan sürücüyü arıyor.
Ama o kadar iyi masamı kaçırıyorum. Araba yok ki. Bana da göndermeyin ya.
Dururdum ama gördüm, teşekkür ederim.
Gezdiğimde geçen hafta bir şey olmadı.
Normalde sen buraya katıyorsun ya.
Aynen.
Değil mi?
Bir şey oldu mu? Bir şey yok değil mi?
Abo. Abi bu ne ya? Kaza günü mü ya bu?
Motorcu hangi yola gireceğini karıştırıp kaldırıma çarptı.
Tamam, sıkıntı yok. Orada kestiremedik tabii nasıl şey yapacağımızı da. Fren şeyi yamuldu. Kararsızlık böyle bazen sağdan mı gitsek soldan mı gitsek? Yani.
Böyle sıkıştırıp çekebilirsen al. Biraz daha tutar.
Teşekkür ederim, eyvallah, sağ ol.
Yardımcı olayım dedim ama.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Abla abla.
Ablacığım ne yapıyorsun Allah? Birden çıkılmaz ki öyle. Hop hop önüne bak, çarpıyordu çocuk sana. Bakmıyor. Çarpsam suçluyum. Abi ne yapıyorsun ya? Baksana bir yola.
Kusura bakma sen de.
Ya kusura bakma da yani bakılmaz mı? Bir de babam kaza geçirmiş, böyle açmışlar kapıyı.
Var kadın, dörtümü yaktım.
Dörtünü yaktın da bir cama bak.
Hakkını helal et.
Tersten gelen taksiciye yol verilmedi.
Abla raconu kesti ha. Abla raconu kesti. Hakkını verdi vallahi.
Motorcuya kürekle saldırı girişimini izliyoruz.
Ne yapıyor? Adamlarla gelecek. Direkt ya. Uğraşmamak direkt ya.
Gel gel. Sen sen onunla bana mı vuracaksın? Sakin ol.
Niye
Sakin ol. Sakin ol. Tamam sakin ol. Kürekle bana mı vuracaksın? Kürekle bana mı vuracaksın? Tamam sakin ol. Tamam çözeriz, sıkıntı yok.
Çözeriz de o şekil gelinmez.
Tamam geldim, hata yaptım. Niye kürekle geliyorsun?
Gönlün geliyor.
Öldüreceğim mi beni?
Gönlün geliyor.
Tamam sana çarpsam zaten öldürürüm. Onu da beni öldüreceğim mi? Gerek var mı?
Ya git şuradan. Kamera var diye konuşma.
Kamera var diye konuşmuyorum.
Burada hatalısın. Orada araba var. Sinyali vermişsin.
Tamam eyvallah hatalıyım. Tamam eyvallah hatalıyım. Kürekle bana vurunca sen şimdi hatalı oldun.
Hadi git.
Allah'ım yarabbim kaç yaşında adamsın vallahi.
Ananı. Ananı. Yok yok bir şey yok bir şey yok.
Az kendi şeyine bak.
Yok yok ben. Kenara al. Kenara aldı, zinciri çıktı ya, bir şey yok. Bende bir şey yok.
Bir motora bin de motoru da alalım.
Haydi ya. Yusuf motor alsana. Yeni yağdı ya, anasını satayım ha. Yok bende bir şey yok. Zincir mi?
Yeni yağdı ya.
Kırılmış mı çıkmış mı? Çıkmış kanka.
Çıkmış ya, kırılmamış.
Onu takarız.
Bir şey yok usta.
Yok yok eyvallah sağ olasın.
Dikkat et.
Ambulans çağırayım mı? Bir bak kendine.
Yok yok bende Yok bende bir şey yok abi, sağ olasın.
Su vereyim mi?
Teşekkür ederim.
Al gel, su çıkar. Bak abi, kaskı çıkar, bir dizine bak.
Çıkar aynen, soyuyor.
Yok ya motor az biraz da pardon abi.
Tamam alırız, sıkıntı yok. Su vereyim mi?
Yok ben yok abi.
Var mı bir şey?
Yok yok abi. Sağ olasın abi.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder.